Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle kutu açılımı çekeceğim. Evet, bir kere daha çekmiştim. Onda şey şansımız yaver gitmişti.
Evet.
Acaba bunda gidecek mi? Yanında şey kuzenim de var. Evet, açıyorum arkadaşlar. Küçük kutuyla büyük kutuysa kendimiz açacağız. Savaş kutusunu mavi.
Evet. Bir ikisini ben dedim mi?
He, ben onları diyorum. Evet, açalım.
Bakalım ne?
Çıkabilir. Çıkmadı. Evet, şunu da aç. Çıkmadı. Evet, Mega'yı da açıyorum. Arkadaşlar hadi Allah'ım inşallah çıkar. Amin. beş yazdı ya.
Çıkmaz.
Çıkmadı. Şansımız yaver gitmedi. Evet.
Bu sefer ya arkadaşlar bu, bu sefer şansımız ya ben git.
Evet, geçenkinde yaver gitmişti.
Evet.
Yan hesabıma Leon çıktı lan. Leon nedir abi?
Evet.
Leon.
Evet, Leon. Leon.
Leon, Leof. <laughs> Evet. On.
Leon.
Tamam sus. Bir dakika. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu da yandın
Heh, tamam.
Dur, evet yazacağım. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ee, evet. Evet, bir tane de maç atalım. Kapatayım. Şansımız yaver gitmedi arkadaşlar.
Evet. O ikisinde ne güzel gitmiştir şap.
Aynen, Leon çıktı.
Evet.
Arkadaşlar ben Brawl Pass alacağım. Onun videosu gelecek. Taş biriktiriyorum. Sonra Brawl Pass'ı fullleyeceğim. Brawl Pass bittiğinde de sonra biriktireceğim. Brawl Pass bittiğinde de açacağım sizlerle. Kesin onun karakter çıkar yani. Çıkmazsa yuh.
Evet.
Önce kutu açıyoruz. Değil mi yani? Önce kutu açıyoruz. Ve çıkması gerek.
Bize şey, bir de
Abi çıkmazsa bir karakter sinirlenirim. Belki şey çıkar lan, daha değişik bir şey.
bir,
Efsanevi falan, Spike falan.
bir de
Hey.
bir de şey var.
Dur. Evet, gördünüz mü? Nasıl vurdum, geldim onlara. Sonra
Geyon'un kostümü var bir de. Çok güzel.
tüccar ko tüccar kostümü ama o ilk Brawl Pass'teydi, gitti o.
Evet.
Başka bir karakter.
Şimdi Albay Raf var. Ama Samuray Raf kostümü kötü ya, ben çok sevmedim.
Hı hı. Ben ben biraz sevmedim.
Tüccar Gale bence çok güzel.
Evet.
Fındık Kıran Gale'dan daha da güzel.
Yani.
En güzeli. Arkadaşlar bunu da
Yılan var bir de. Bir de
P S G Mike geliyor. Koç Mike'ın değişiği. Aynısı stil ama kostüm değişik. Stu geliyor. Stu'yu ben alabilirim. on bir, on bir bin kupayım. <laughs> Lan. Evet. Arkadaşlar bu maçımız bitsin.
kapatıyoruz videoyu.
Evet. Oğlum. Lan öldüm. Selamun aleyküm. Ölmedi. Bak ben buraya ışınlandım. Sen oraya geçsen nafile. Doğru, benim aksesuarım bitti. Allah öyle. Yeah. Evet arkadaşlar.
Bir arkadaş.
Bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Bay bay.
Bye.